Bu dersimizde string yani metinsel veri tipinden bahsedeceğiz. Öncelikle Python'da genel olarak string metinsel veri tiplerinde, int, float, complex sayısal veri tiplerinde kullanılır. Bunların dışında e, list, tuple, range, dictionary, boolean, set veri tipleri bulunmaktadır. Yeri geldiğinde de diğerlerinden bahsedeceğiz. String metinsel veri tipi tek ya da çift tırnak içlerine yazılan karakter dizileridir. Burada karakter harf, rakam ya da özel semboller olabilir. <clears throat> Bununla alakalı örnek yapacak olursak çift tırnak içerisinde merhabalar yazdım. Bir de şimdi bunu tek tırnak içerisinde yaza-, yazacağız. Tek tırnak içerisinde yazdığımızda sonucun değişmediğini buradan görebiliriz. Gördüğünüz gibi çift tırnakta tek tırnakta kullansanız merhabalar şeklinde bir e, ekran görüntüsü çıkıyor. Yani ikisinin de verdiği ekran çıktısı aynı. Ben daima string ifadelerde çift tırnak kullanacağım arkadaşlar. Çünkü C Sharp'ta e, C Sharp programlama dilinde string ifadelerde çift tırnak kullanılıyor. E, tek tırnakta char ifadelerde kullanılır. <clears throat> Başka bir dil yazarken karıştırmamak adına ben buna dikkat edeceğim. Sizler de dilediğinizi kullanabilirsiniz. Yine bununla alakalı da şöyle bir örnek daha yapalım. Bir değişken tanımlaması yapalım. Yaşadığınız şehir diye yaşadığınız alt tire şehir diye bir tanımlama yaptık. Bunu ekrana yazdırdığımızda <clears throat> sonucumuz şu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi Ankara'yı ekrana bu şekilde yazdırıyoruz. Ve arkadaşlar başka bir değişken tanımlaması yapalım. Örneğin para birimi Türk lirası diyelim. Para birimi Türk lirası şeklinde bir değişken tanımlaması yaptık. Bunu da ekrana yazdırmak için evet para birimi diyeceğiz. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi Türk lirasını da ekrana bu şekilde yazdırmış olduk. E, artı operatörü string ifadeleri birbirine bağlamak için kullanılır arkadaşlar. Yani iki ayrı string ifadeyi birleştirebiliriz. Şimdi bununla alakalı da bir örnek yapalım. Şuraya geldim. Örneğin ifade bir eşittir merhaba olsun. Merhaba olsun. İfade iki de Dünya olsun. Ve buraya gelelim. Üçüncü ifadede, üçüncü ifade adında bir değişken oluşturalım. Ve ifade bir ile ifade ikiyi birleştirelim. İfade ikiyi birleştirdik ve son olarak da ekrana yazdıralım. İfade üçü kaydedelim. Bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi merhaba ile dünyayı birleştirebilirsiniz. Eğer aralarında boşluk bırakmak isterseniz arkadaşlar şuraya bir boşluk atabilirsiniz. Daha farklı yolları da var tabii ki bunun. Çalıştırdığınızda boşluk oluşuyor. Ya da şuradan da bir boşluk atabilirsiniz. Yani bu zaten mantık yürüterek yapabileceğiniz bir şey. Ya da arkadaşlar şuraya gelirsiniz. Şu şekilde bir boşluk atabilirsiniz. Çalıştıralım bunu. Gördüğünüz gibi bu şekilde de bir e, boşluk bırakabilirsiniz. Bununla alakalı bir örneğimiz olacaktı. Değerleri sırasıyla Milli Eğitim Bakanlığı e, olan üç değişken tanımlayınız. E, bu üç değişkeni birleştirerek ekrana yazdırınız. Kelimeler arasında birer tane boşluk olması için gerekli işlemleri yapınız. Bununla alakalı şöyle yapabiliriz. E, Milli Eğitim Bakanlığı, şuraya Milli, şuraya eğitim diyelim. Eğitim diyelim. Üçüncü ifade de şuraya da bakanlığı diyelim. İfade üç diyorum. Eşittir. Hatta buraları şu şekilde kısa da yapabilirsiniz. i bir, i iki ya da A B C şeklinde de değişken verebilirsiniz. Şuraya dört diyelim. Şuraya da hatta buraya dört değil de birleştir diyelim. Birleştir diyelim. Milli Eğitim Bakanlığı ve bu ifadelere şu şekilde birleştireceğim. Şurada boşluk olacak. İfade üç dedim. Şurayı yazdırmak için ekrana, yalnız şuralar iyi olacak. İfadeyi sildiğim için şurası üç olacak. Oldu mu şu an? Oldu gibi gözüküyor. Buraya da birleştir dersem Birleştir dersem e, oldu gibi bir şey. Şimdi bakıyoruz, i bir değişken değeri milli, i iki eğitim, i üç yani ifade üç bakanlığı. Birleştir dediğimde yani değişkenin adı birleştir. E, i bir artı boşlukla birleştir, artı boşluğu i iki ile yani eğitimle birleştir. Artı boşluk e, yine artı boşluğu da i üç ile yani bakanlığı ile birleştir ve ekrana yazdıralım bakalım. Gördüğünüz gibi Milli Eğitim Bakanlığı. Ya da dediğim gibi şuralara bir boşluk atabilirsiniz. Şu şekilde şuralara boşluk atarsanız aynı şekilde e, boşluk oluşturacaktır. Şöyle çalıştırdığınızda görebilirsiniz. Yine bununla alakalı <clears throat> string ifadeleri tekrarlamak için çarpma sembolü kullanılır. Örnekleri beraber yapalım. T R ifadesini beş kez tekrarlayan kodu yazınız. Gelelim şuraya. T R ifadesini beş kez tekrarlayan kod. Şuraya T R yazarsak, şuraya çarpı beş dersek <clears throat> çalıştıralım. Gördüğünüz gibi dört defa tekrarladığını görebilirsiniz. Fakat bunu alt alta yazdırmak için bunlara zamanı gelince değinecektim ama burada yine değineyim. Ters taksim n yazarsanız küçük n arkadaşlar şu ifade bir alt satıra geçmesini sağlıyor. Bunu çalıştırdığımda ne olacak arkadaşlar? Hepsini alt alta yazacak T R'lerin. Yani dört tane T R'yi alt alta yazmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi pardon beş tane, çünkü beş çarpı beş dediğimiz için beş tane T R'yi alt alta yazdırmış bulunmaktayız. Bir de şurada şöyle bir şey hatırlatayım. Tırnak içerisinde ne varsa bunların aynısı, yani bu harf olsun, rakam olsun, özel ifade olsun, ne olursa olsun aynen ekrana yansır. Sadece özel karakterlerin bir karşılığı yoksa aynısını yazar. Bir karşılığı varsa onun karşılığını yapar. Örneğin normalde bu slash bir özel karakterdir. Ee, eğer tek kullanılırsa, örneğin şöyle söyleyeyim. Normal bir slash kullanalım. Normal bir slash'ı eğer tek kullanırsanız normal ekran çıktısı verecektir bize. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi normal bir ekran çıktısı veriyor. Yani aşağıda gösteriyor aynen beş kere. Ama bu sembollerin bir karşılığı varsa şuradaki gibi karşılığını ekrana yansıtır. Mesela e, ters taksim n'nin karşılığı nedir? Bir satır alta geçmesi. O zaman alt alta bunları yazacaktır arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Bir diğer örneğimizi Python ifadesini on kez yazdırın. Python ifadesini şu şekilde on kez yazdıralım. Örneğin yine ifade bir diyelim. Eşittir Python olsun. Python ifade iki i iki eşittir şöyle olsun. i bir çarpı on. Bu ne demek? Yani e, on kere yazdırmak istediğim için onla çarptım. Print geldim buraya. i iki dedim. Çalıştırdığımda on kere bunu yazacaktır. Gördüğünüz gibi. Fakat şuraya gelirim ben. Tab n koyarım. Yani tab diyorum. Ee, ters slash n koyduğumda bunları alt alta yazdığını görebiliriz. Gördüğünüz gibi alt alta on kere Python yazmış bulunmaktayız. Orada bir örnek daha vardı. Değeri merhaba olan bir değişken tanımlayınız ve üç kez yan yana yazdırınız. Değeri merhaba olan bir değişken tanımlayın. Tamam. Bunu üç kez yan yana yazdırın. Gelelim şuraya. Ee, evet, ifade diyelim. İfade dedim. Merhaba ve bunu üç kere yazdırmak için mesela ne diyelim? İfade iki diyelim. iki diyelim. Biraz değişkenleri karıştırıyorum. Bunu ifade çarpı üç dersem, ekrana yazdırmak için de print komutuyla i iki dersem ekrana yazdırmış olurum. Çalıştırdığımızda üç kere yan yana merhaba yazdığını gördük. Bu örneğimizi yapmıştık. Buradaki örnekleri de yaptık. Bir sonraki dersimizde ee, sayısal veri tiplerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Buraya yanlış yazmışım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.